Selam arkadaşlar, Paladins'in yeni bir şampiyon tanıtım videosuna hoş geldiniz.
Furia.
Bu bölümümüzde desteklere geçiyoruz. Bu bölümdeki karakterimiz Furia. Hadi beyler seçin. Ben şu kapıyı kapatayım. Hadi usta, Grover istiyorsan Grover seç. Bak Vurkaççı eksikmiş takımda ama çok da önemi yok yani. Seç işte bir şey. Bir şey seç ki geçelim. Şu an için açık olarak elimde bulunan veya serbest rotasyondan kullanabileceğim ee, dört karakter kaldı.
I will bring an end to the darkness.
Gerizekalı son saniyeye kadar bekleyince. Böylelerinin de aynı ayrı kıl oluyor ama gerizekalı. Ee, şu an için dediğim gibi elimde hazır bulunan veya serbest rotasyonla gösterebileceğim sadece dört karakter kaldı. Furia dahil. Furia'dan sonra üç karakter kalıyor. Ee, ikisi yine Furia gibi kendi elimde bulunan, bir tanesi de serbest rotasyonda bulunan Ying. Bundan sonra Genos, ondan sonra Seris, en sonunda Ying. Hemen hemen zaten şu an oyunda kırk yedi şampiyon varmış. kırk yedi mi kırk sekiz mi? Ee, kanalda on tanesinin oynanışı, deste dizilimi, kart falan filan bütün ayarları vardı zaten. Şampiyon ön izlemesi diyebiliriz yani genel olarak izlemesi. Bu şu an arka arkaya stokladığımlarla şunlarla da bu Furia'dan sonraki üç tane ile birlikte totalde on dört tane daha gelmiş olacak galiba. Pardon şey on iki veya on üç tane. Genel video sayısı yirmi dört veya yirmi beş olacak ama bir tanesi ilk giriş olduğu için şampiyon oynanışları ise tekerlekten olmak üzere yirmi iki veya yirmi üç olacak işte. Neyse. Şu an bizdeki Ayo karakterini oynayan kırk dokuz seviyedeki arkadaş oyuna bağlanmadı. Birader hadi ya. Herkes bağlandı bak. Zaten böyle başka tarz online oyunların aksine Paladins çok çok hızlı bağlanabilen bir oyun ama adam herhalde tost makinesinden falan bağlanıyor ya da çanak anteninden mi girmeye çalışıyor? Çatıdan in lan, aşağıdan gir. Hayır. Seçim ekranında seçim yapmayan yavşak bile hızlıca bağlandı. Grover alan şu Denyo.
All souls need a fire to warm them and to light their way.
Ne biçim iş ya. Evet, kabiliyetlerini görüyorsunuz. Furia zaten destek karakter ama gayet de güçlü bir karakter. Genel olarak verilen özelliği bağrına bas, ruh atışı, yani sağ tuşuyla devamlı olarak gördüğünüz arkadaşınıza bin can yenileyebiliyorsunuz anında.
Greetings.
Buysa Dostunun canının eksikliğine oranlı olarak maksimum yüzde on beşe kadar ekstradan can yenileyebiliyor ve anında üç yüz, yüzde üç yüz daha arttırıyormuş. Bayağı iyi.
The battle is about to begin.
Anlık. Güneş kutsaması da Q'su bayağı böyle haritadan boyunca kocaman bir güneş ışını yapıyor tepeden aşağı. Bir dosta eğildiği anda devamlı olarak can veren bir ışık hüzmesine dönüşüyor. Ama tabii ki yanlış kişiye kullandığında kötü. Bense zaten her şeyi can verebiliyor. Şunu seviyorum, kökünü kurut. Rakip düşmanları bulunduğu yere
Five,
I will keep this
mıhlıyor ve devamlı olarak yakıyor. Güneşin
three, two,
close.
gücünü yansıtıyor yani.
one. And so it begins.
Kanatları melek gibi ama güneşin gücünü kullanıyor. Zaten bu sezonu şöyle yapıştırıyoruz.
Ah!
Bak onların hepsi orada kaldı, çürüyorlar şu an. İçinde kalan yanıyor. Böyle can da verebilirsiniz tabii. Şöyle. Tabii tutturmak önemli. Bayağı da kill, rahat kill alabilen bir support yani kendileri.
I could use your heal.
Kardeşim ben seni canlıyorum, sen öldür. Karşıda da Furia var.
Killing spree.
Oğlum bir haritaya iki Furia fazla. Ve canı uzanan dostlarınıza can verdiğinizde Furia'nın pasif olan şurada görüyorsunuz. Daha hızlı saldırmama yarayan bir özellik var. Bu ağzını burnunu kıracağım şimdi ha. Ha yanarsın öyle işte. Şöyle F ile de geriye doğru kaçış yapıyor ama üç tane de şey yapıyor ve ultisi takımındaki haritanın neresinde olursa olsun takım arkadaşlarına mükemmel bir saldırı hızı ve hareket hızı kazandırıyor. Kendisi de bayağı kritik atışlar yapıyor. Şöyle canımızı verelim. Çok sevdiğim desteklerden bir tanesi ve yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi bu sezonun <laughs> tepeden yakalandı gerizekalı. Baksana ya, stunlaması çok uzun sürmüyor ama düşmana değdiği anda o güneş ateşi sabit kalıyor. Şöyle kal bakayım sen.
That's nine in a row.
Düşmanları eriten bir gücü var yani. Düşmanların hepsini yakaladığınızı düşünsenize.
Kill.
Penta atar lan gücüyle.
That's eleven in a row.
Ha,
Quadra kill.
Stay blessed.
quadra attım. Lan iki o üç oyundur penta atamıyorum. Bir durun da penta atam. Kardeşim ben ne dedim?
Show them no.
Bu haritaya iki furya fazla bak, kafana vururum seni. Kafana vururum.
That's thirteen in a row. Double kill. Triple kill.
Memleket yandı ya.
fifteen in a row.
Ah! Come off me. Healed.
Hayır ben sabahtan beri sana can verdim. Sen de azıcık bana versen öldüm işte ama.
My light
Neyse. Gayet daha zevkli yani geçiyor.
Enemy triple kill.
Önceki en azından saçma oyunlarıma göre. Bak mesela herif. Ha.
My fire is eternal.
Basede bekliyor diyecektim bizim.
Stay blessed.
Ölüyor bizim adam. Şöyle güneşimizi yağdıralım. Tam kıçına.
Double kill.
Çok iyi ya.
Have you met my friend?
Ulti açtı yavşak.
Killing spree.
Şöyle yaparsak. Bunun güzel tarafı haritanın içinden geçebiliriz. Her yere vurabiliyorum yani. Ulti açtı biri. Rakip Victor ulti açtı. Tamam, bu da güzel.
Enemies on point. That's five in a row.
Ulti verelim bir daha.
Show them no mercy. Be healed.
Sen niye gelmeye çalışıyorsun ki geri zekalı?
Show them no mercy.
Al kardeşim. Şöyle haritanın ucundan ucuna. Mesafe şeyi arttırabiliyoruz. Allah nasıl inmedi ona ya. Baya yani hiç ummadık hasarlar şeyler verebilirsiniz. Herkes de eritme özelliğine sahip yani. Ya o öbür dediğim işte o şey kayış akışı bilmem ne dediyse şu giden darbenin düşmanlara değil de dostlar odaklı olanı. Öyle düşün.
Triple
Dost gördüğünde tabii onun canı az olan veya tam çatışma içine de getirmeniz daha önemli. Tamamen şey yapıyor. Kardeşim benim sal ya. Kardeşim ne dedim ben sana, bu memlekete iki furya fazla dedim, inanmadın. Bak şimdi kafanı yakacağım.
Be healed. My light flickers.
Ya tabii hareketli oynamak çok çok daha önemli. Nereye geliyor dengesiz öyle. Mutlu mutlu.
They're above.
Lan ne oluyor diyorum ben de, arkadan biri dürtüyormuş. Dede sakin ol. Bak içinde durduğu sürece ölüyor. Hemen hemen bir saniye herifi standa tutuyor. Onun dışında
Godlike.
standdan kalkıyor. Tabii rakibin böyle işte dar alanlarda sıkıştırırsanız çok iyi. Tam çatışma anında. Takımınızla kombinasyona girdiğinizi düşünün. Tam girdiklerinde bak yanıyorlar. Çürütüyor ya. Ha, tabii ki bu kadar vermiyor hasarı da. Kabiliyetin verdiği özellik. Rakibe vurunca yüzde yüz hasar arttırma özelliği var. Normalde o kadar vurmuyor. Ama tam içinde kalan biri olursa iki bin canı tüketiyor.
Show them no mercy.
Bir kez de ulti atalım. Ama çok ulti attım bu oyunda. Ultiye o kadar odaklanmamama rağmen. Bir de şöyle atalım bakalım. Tepeden gelen varsa şaftı çeksin. Salak, ben seni seçmedim bile. Kendi geldi bak ateşin içine. Benim hiç suçum yok.
Victory is ours.
<laughs> Gayet zevkli, kısa süren, tek taraflı yendik. Dediğim gibi öbür kabiliyet bu güneş ateşinin dosta değdiği anda tamamen dosta doğru vurması ve devamlı hasar vermesi. Ki zaten karakter sağ tuşuyla iki saniyede bir bin bin beş yüz can veriyor yani. Gördüğü halde. Gayet de güzel yani. Tamam, geçelim buraları. Görevler görevler daha bitmedi mi ya? Tamam. Tanklar şeyler de Furia'da zaten onun. İntikam meleği Furia.
Furia.
İşte kılıcı Ateş ediyor bildiğin tüfek olarak, kılıç olduğuna bakma. Ama işte öfkesi biriktikçe daha hızlı veriyor. O öfkenin birikmesi için de takımında canı az olan birilerine can vermen lazım ki o alttaki barı dolması lazım. Dolduğunda da gazap dediğinde, gazap dolduğunda hem senin hasarını artırıyor hem de özellikle saldırı hızını artırıyor. Ulti ise hem saldırı hızını hem hareket hızını hem de ateş gücünü kritiğe çıkartıyor işte. Milleti eritmesi o yüzden. İşte ruh tutuşması iki saniyede bir direkt anında bin can, ekstradan da iki yüz zamanla da iki yüz can. Şey, dört yüz can veren bir şey yapıyor. Saniyede iki yüz olarak iki saniyede dört yüz can veriyor. Yani bin dört yüz. Mis. F'si işte geriye doğru kendini bayağı bir arkaya atıyor. Her parçası da iki yüz vuran üç tane alev topu atıyor. O da onun güzel tarafı da rakibi takip ediyor yani. Rakip eğer ortada yoksa tabii değil de düşman ortalardaysa o attığın üç alev topu onu takip ediyor. İzliyor böyle yani çarpana kadar. Yangın darbesi de gayet güzel zaten. Uzun sürüyor. Stunlıyor. Vuruyor. Ama ben onun kartın kabiliyetleri de burada işte. Dediğim gibi bağrına bas. Sağ tuşunuz yani canınızı olabildiğince daha da arttırıyor. Daha da hayvan gibi can veriyor. Menzili bayağı haritanın ucundan ucuna. Tabii ki görmeniz lazım. Duvar içinden veremiyor. Duvar içinden zaten veren bir tek oyunda Genos var. Ona da geleceğiz şimdi. Canı ne kadar azsa atıyorum ölmeye çok yakınsa bin canın üzerine yüzde on beş daha ek şey veriyor. Çok çok daha iyi hayat tutma. İşte kökünü kurutu kullanıyordum ben. Yangın darbesi bir rakip şampiyona değdiği anda sona erene kadar o bölgede yakmaya devam ediyor. İşte adamları topluca geldiklerinde ilk adamı vurduğunu düşün, hepsi böyle sırayla stun yiyecekler aynı anda ve canları gidecek. Ve yüzde yüz hasar arttırımı veriyor. Güneş kutsaması da yangın darbesi tam tersi bak. Bunda ne diyorsa yangın darbesi bir düşmana, şampiyona yazmış da yangın darbesi bir müttefike çarptığı anda devamlı olarak orada durur ve yüzde otuz daha az zamanda yok olur. Bayağı hayvan gibi yarım saniyede yüz elli can yeniliyormuş. Mis. Yani support, tamamen ben support olmak istiyorum ve iyi deck getiririm diyorsunuz. Bunun kötü tarafı canı full birine, yanınızdaki birine verirsiniz. Çatışma ilerideyse güneş patlamanız, güneş işte yangın darbeniz oraya kadar gitmiyor. Bazen kendinize de iliyor. Olduğunuz yerde kalıyor o darbe. O yüzden o daha riskli. Zaten can veriyorsun. Rakibi eritme yönünden bu daha iyi bence. Neyse bunlar böyle kartlar, desteler. Deste dizilimi. Benim için en uygun deste dizilimi de bu Furia'da. Gazap şu işte dostlarına can vererek biriktirdiğin o saldırı hızı ve gücünü arttıran şey gazabın kaybolmasını yüzde otuz azaltıyor. Üçte bir fiyat şeyine. Bu da bak nadiren full üçlü verdiğim karakterden full üçlü. Neyse. Ruh tutuşması yani sağ tuş ile vurmak yangın darbesinin yani attığımız Q'nun bekleme süresini beş saniye azaltıyormuş. Bu etki on dört saniyede bir gerçekleştirebiliyor. Bunu tabi daha da arttırabilirsiniz. Sağ tuş attıkça ikide bir Q atabilirsiniz ama yeterli. üçe üç dengeli. Ruh tutuşması yine bak sağ tuşla bir müttefiki iyileştirdikten sonra üç saniye içinde ben kendim de iyileşiyorum. üç yüz on beş can iyileşiyoruz. Mis. Yangın darbesinin etki alanını yüzde otuz arttırıyor. Yani yangın darbesi belli bir süre tabii ki gidiyor ama yüzde otuz sonunda da yüzde elli oluyor. Haritanın bir ucundan bir ucuna atabiliyorsunuz. Ama en dediğim gibi Furia'da ben full üçlü çektim.
Ve yangın darbesinin sersemletme süresini yarım saniye daha arttırıyor. Zaten bir virgül iki saniye mi bir virgül üç saniye mi ne stun'lı tutuyor. Bir de bunu koyduğunda hemen hemen adamları iki saniye ateşin altında tutuyor. Mis. En uygun. Furia için bence en en ideal şey bu. Çünkü bu deste, kart destesi üç kabiliyete de uygun. Siktir lan sen değil. Bunun üçüne de uygun. Bağrına basa da, kökünü kuruta zaten gördüğünüz harika. Güneş kutsamasına. Ama dediğim gibi güneş kutsaması canı full birine veya yanlış bir yere attığınızda işe yaramaz oluyor. Neyse arkadaşlar, e, Furia'nın şampiyon tanıtımı oynanışı da böyleydi. Paladins'in yeni bir şampiyonuna hemen zaten geçeceğiz ama görüşünceye kadar kendinize bakın. Yanında çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidiyorum. Buradan da kanala olun. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.